Şimdi size Akbank İnternet Şubesi'nden yapabileceğiniz kredi kartı borç ödeme işlemini tanıtacağım. Kredi kartı borcunuzu ödemek için Kartlar menüsüne tıklayın ve menüden kredi kartı ödemeyi seçin. Ödemede kullanacağınız vadesiz hesabınızı seçtikten sonra Yapmak istediğim işlem menüsünden kendime ait kredi kartı borcu ödemeyi seçin ve Devam butonuna tıklayın. Borcunu ödemek istediğiniz kartı seçtikten sonra Devam butonuna tıklayın. Ödemek istediğiniz tutarı girin ve Devam butonuna tıklayın. İşlem onay sayfasında daha önceden girmiş olduğunuz bilgileri kontrol edin ve Onay butonuna tıklayın. Akbank'a ait diğer demoları izlemek için www.akbank.com/demo adresini ziyaret edebilirsiniz. Akbank, sizin için.